Oha, senin ananı sikeyim. Cehalet. Vur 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 vur.
Vur vur.
Şaka gibi. Diğer telefona karşımda.
Gece paralısı son model arabası bitmiyor merhabası taş gibi.
İzle kardeşim.
İzliyorum. Bak şimdi nasıl düşüyorsun.
You're my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin. You're my sweetie pie. You're my cupcake gumdrop, snickums, spickums. You're the apple of my eye. And I love you so, and I want you to know that I'll always be right here. And I love to sing three songs to you because you are so dear.
Bak salak, şimdi vitesi biri al, yavaş yavaş yürü.
Tamam baba.
Ulan salak nereye? Ulan şuraya gel.
Baba yürü dedin.
Allah seni belanı versin şerefsiz, ben arabayı yürütüyorum. Demiyor beyinsiz. Kafa çalışmıyor ki. Keriz keriz.
Çakala çakal gibi, aslana aslan gibi davranacağız.
Ya Osman burası çok güzel.
Evet.
İlk defa beni mi getirdin?
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim.
Ölüm ölüm dediğin nedir ki Mithat? Ben senin için yaşamayı göze almış. Benim için mi abi? Lan canını yakarım ha, senin için ne yaşayacağım lan basket? Abi öyle deyince yani. Bak sinirlendim ha. Bu ne yapıyor lan? Aşama. Abi geri çıkalım bırak ya. Aşama. Bizim geri vitesimiz yok. Gerekirse ileriden döneriz aslanım. Abi açtım abi. Hayırdır çubuk kraker. Gelmeyeyim oraya, ortadan ikiye kırarım bak ha. Abi boş ver ya, yenge var yanında bak olmaz. Ha öyleyse ölmekten kurtuldu. Sen dua et yenge, delikanlılığımızda böyle bir şey yok. Acık daha yaşayacaksın. Şerefsiz. Lan çıkın lan hemen geri. Lan lan çıkmazsak ne olacak lan? Ulan siz yani adam iniyor ya.
Abi susadınız lan. Bırak, bırak.
Abi yani soruyorum, çıkmazsak ne olacak?
Abi tamam. Abi.
Hani sağdan mı geçersin soldan mı geçersin? O sebepten abi karayolları iki şerit, onu merak ettim abi. Mithat kapıları kilitle aslanım. Adamın elinde silah var.
Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz lan?
Camı kapat. Dayı mısınız lan siz? <laughs> Ne dayısı ayol Mithat, benim en sevdiğim müziği açsana. Bu ne böyle, kurt muyuz biz ya? Tabii abi açayım ya. İşte bu. Mithat abimize niye yol vermiyorsun? Hayvan. Tam bir canavarsın. Abi ben ne yaptım ya? Bana ne suç atıyorsun? Tansiyonum düştü.
Bruh, look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs> Ah, look at the top of his head. <laughs> Look at his lips.
Bruh. Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs> Ah, look at the top of his head. <laughs> Look at his lips.
İşaret fişeği canım, işaret fişeği. Aa adam. Bir tane de arkaya çıktı. Bunlar lootları yok, lootları loot alacaklar.
Hı?
Gördüm onu.
yedi altmış iki. Şu aşağıdakileri lootlayalım şimdi de.
Onur orada dur bakalım.
Kanka yani Fatih'e yani böyle kasacaksın. Yani ileriye gitmenin bir anlamı yok şimdi. Abi yani gideceksin ileriye, adamlar yollayacaklar lobiye, hiç gerek yok. Alana girip yatacaksın.
Şimdi kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Bir odaya bir ömür hapsedeni. Pencere bir
And you'll not freeze. From my heart, I'll give you peace. Russian gang, here we go. Every weekend make a bomb. Our bass inside your soul, make your mind get blown. Village Boys и диджей Блядман разрывают ваши хаты. Да нам просто поебать. Скажем вместе, сука, блять.
Dedi ki götür beni aya, aya, aya.
Sen ne dedin abi?
Ne diyeceğim ha? Zaya, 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 zaya.
Alırım. Buradaki.
Ah be Rakın. Silahım bile yok be. Vurma vurma Melike dur benim o. Melike sıkma. Mal bana niye sıkıyor?
Bekle karıştırdım ya.
Benim aşkım X X X kaç kaç güzelim kaç benden kaç.
Oh my God.
Benden başka.
Burada biri var. Bir tane.
Enişte ne yaptın? Dobloyu sattın mı?
Yok daha biliyor.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Sakin ol oğlum.
İndirin lan silahları. İndirin, indirin basmayanın anasını avradını lan.
Kendine gel.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Mekanik abi dokunma.
Oğlum? Gel. Bot da gelmiyor ki vurup.
Selamun aleyküm. Oy sizi verene kurban olayım ben.
Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım lan. Hepinizi bulacağım bir gün.
Bu taraf. Bu taraf.
Merhaba, benim adım Pablo Escobar. Çoğu kişi beni lanet olası Pablo Picasso ile karıştırıyor.